Her şey sıcak bir Ağustos günü başladı. on altı yaşındaki Elif, ailesiyle yaşadığı bir tartışmanın ardından öfkeyle evden çıktı. Başını dinlemek için ormana doğru yürümeye başladı. O sırada ormanın derinliklerinde gizlenen biri vardı. Halit. elli yaşlarında, kısa süre önce cezaevinden çıkmış, geçmişinde karanlık suçlar taşıyan biri. Çocuklara karşı işlediği suçlardan dolayı yıllarca içeride yatmıştı. Serbest kaldığından beri kasabanın dışında, harabeye dönmüş bir evin yanında kimsenin bilmediği gizli bir sığınak yapmıştı kendine. O gün Halit avına rastlamıştı. Elif'in tek başına dolaştığını görünce adım adım sessizce takip etmeye başladı. Elif bir süre sonra patikadan sapıp ormanın içine daldığında Halit fırsatını yakaladı. Bir anda arkasından atıldı. Ağzını kapatarak yere çekti. Elif çırpındı, bağırmaya çalıştı ama kimse onu duymadı. Halit, Elif'i sürükleyerek ormanın derinliklerinde, toprağın altında yaptığı sığınağa getirdi. Kimsenin duyamayacağı bir yere. Elif'in kaybolduğu gün kasabada paniğe kapılan ailesi polise başvurdu. Arama kurtarma ekipleri ve polisler günlerce ormanı taradı. Dronlar havalandı, köpekler iz sürdü. Terk edilmiş evler kontrol edildi. O eski harabe evin çevresi de araştırıldı. Ama Halit'in ustaca gizlediği sığınak asla bulunamadı. Gizli geçit çürümüş tahtaların altında ustalıkla gizlenmişti. Aşağıda gizli sığınakta Elif için kabus dolu günler başladı. Halit onu orada tuttu. Günlerce, haftalarca. Ne doğru dürüst yiyecek vardı ne de su. Soğuk, karanlık ve umutsuzluk içinde günler geçiyordu. Sonunda üç ayın ardından Elif artık çok zayıf ve hastaydı ve bir gün Halit onun çırpınmayı bırakıp sessizleştiğini gördü. Elif'in işkence ve şiddet görmüş bedeni daha fazla dayanamamıştı. Halit, Elif'in cansız bedenini sığınağın en karanlık köşesine taşıdı. Üzerine toprak ve moloz yığdı. Kasaba Elif'i unutmamıştı ama umutlar tükenmişti. Ailesi perişandı. Yetkililer dosyayı kayıp olarak kapattı. Hiç kimse Elif'in sadece birkaç kilometre ötede yerin altında tutsak kaldığını bilemeyecekti. Elif'in ölümünden sonra Halit ortalıktan kayboldu. Geceleri hala ormanda bir yerlerde gizlendiği söylentileri var. Ama kimse onu bir daha göremedi. Aradan bir yıl geçti. Kasaba sakinleşmeye başlamıştı ki bir sabah yerel haberler yeni bir kayıp ilanıyla sarsıldı. on altı yaşındaki başka bir kız aynı ormanlık alanda yürüyüşe çıkmış ve geri dönmemişti. Orman yine sessizdi ve karanlık yine orada bekliyordu.
yirmi beş yaşındaki Deniz kasabanın kenarındaki küçük evinde tek başına uyuyordu. O gece hava sakindi. Yıldızlar gökyüzünü kaplamıştı. Ama görünmeyen bir şey çoktan harekete geçmişti. Saat gece sıfır üç on beş sularında Deniz derin uykusundayken tavanda beliren kör edici bir ışık Deniz'in vücudunu kavradı. Hiç uyanmadan bedeni üzerinde olan uzay gemisine doğru çekilmeye başladı. Gözlerini açtığında kendini bir başka yerde buldu. Soğuk, metalik duvarlarla çevrili, ışıkla dolu bir odadaydı. Başucunda insanı ürperten derecede sessiz ve soluk yaratıklar vardı. İnce uzun kolları, iri siyah gözleri olan. Onlar hiç konuşmadan Deniz'in vücudunu incelediler. Kan örnekleri aldılar, cildini taradılar, zihnine garip sesler gönderdiler. Vücuduna insan biliminin anlayamayacağı bir yöntemle uzaylı genetik materyali yerleştirdiler. Deniz korkudan donmuştu. Konuşamıyordu, hareket edemiyor, kaçamıyordu. Ve her şey bittiğinde onu tekrar evine, yatağına geri bıraktılar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sabah olduğunda Deniz kendini tuhaf hissediyordu. Bir şeyler olmuştu fakat hatırlamıyordu. Başı ve karnı ağrıyor, midesi bulanıyordu. Her geçen gün kendini biraz daha yorgun hissediyordu. Ve bir sabah hamile olduğunu öğrendi. Ama bu sıradan bir hamilelik değildi. Doktorlar karnındaki fetüsün normal bir insan formunda gelişmediğini fark etti. Ultrason görüntülerinde anormal uzuvlar, garip bir kafatası yapısı vardı. Hiçbir doktor bu durumu açıklayamıyordu. Deniz her gece rüyasında o uzaylı varlıkları görmeye başladı. İçinde büyüyen şey onun enerjisini tüketmişti. Hızla yaşlanmaya başladı. Bu bir bebek değil, başka varlığın habercisiydi. Ve gün geçtikçe içindeki karanlık his büyüyordu. Doğuma günler kalmıştı ki etrafındaki dünya da değişmeye başladı. Elektronik aletler kendi kendine bozuluyor, hayvanlar evinin çevresine yaklaşamıyordu ve bazı geceler yine o eski ışıklar gökyüzünde belirmeye başlamıştı. O şey doğduğunda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.